Evet Halide, senden devam edelim.
Ben eline emeğine sağlık diyorum. Ben ilk etapta e, mutfak camını silerken dış tarafını silmedin. Ben o camı komple silmeni senden beklerdim. Ben senden bugün gerçekten güzel...
Ben onu ben öyle e, onu yaptığımı ben bilincindeyim zaten, farkındayım. Hı. Dediğim gibi gerçekten doğramaların yağı çoktu. Yemin ediyorum ya.
Evet, gel...
Nasıl baktınız bilmiyorum. Tekrar tekrar sen de tekrarlattırma lütfen Songül. Yani tel elimdeyken şey deterjan elimdeyken halledeyim ineyim dedim. Sonra camı silerim tertemiz. Anladın mı? Bezi, elimdeki bezi kirletmem. Bu mantıkla ben yaklaştım. Böyle yaptım.
Gerçekten onu bekler. Senden beklerdim.
Orada öyle pis bir mutfakta sen bir şeyleri sıraya koyamazsın. Ha, evin temizdir, yaparsın, keyfe keder. Sıraya koy nasıl istersen ama burada öyle bir şey yok.
Buyur Elif.
İneceksin.
Çok pardon lafını bölüm. Elif bir şey diyecek.
E, siz dün bana işte oradan oraya geçtiniz dediniz de sizde sıralama yoktu.
Ben oradan oraya geçtin demedim. Bak Elif, bak dikkat et. Ben sadece dedim ki e, mutfağından başlasaydın dedim. Anladın mı?
Tamam mutfağından hayır izleyebilirler e, var.
Bu kötü bir şey değil.
Çünkü orada dediniz ki hani evet yani bana sıralama mesela dolapları başladığınız zaman dolabı bitirebilirdiniz.
Sıralama hatası mı yaptım ben?
Ben mesela dün öyle yaptım.
Tamam, rahatladım, verdim puanı yavrum. Geçti tamam.
Ama bir şey daha soracağım. Buzdolabının içini sildiniz mi?
Evet, rafları falan yıkandı. İçisi yani yumurtalık taraftakiler değil de buzdolabının iç rafları yıkandı çeşmenin altında.
Heh, tamam. Ha, tamam. Bulaşık makinesinin arkası da çekiliydi. Evet, biraz lekeler vardı. E, ocağını çok beğendim. Güzel, temizdi. E, mutfak dolabı da genel anlamda temizdi. Ama yine yapış yapıştı elin, hani ellediğin an yapış yapıştı şimdi.
Tamam, yapış yapış tamam. Tamam. Biz bunu bugün çok duyacağız o yön tamam kabul yani artık ne diyeyim.
Yani hayır, neyse onu söylüyorum ben.
<laughs>
Peki yağdan mı?
İlk
Yani yağ mı var yapış yapış?
ellediğin zaman, kulpunu tuttuğun zaman o zaten yağ geliyor. Gerçekten. İlk yarışmacıda da aynı şekildeydi. Sizde de aynı şekilde. Evet, bir de bir şey, e, fayansları silindi mi? Mutfağın fayansları.
Sildim, sildim. Yani böyle artık şeye geldi ama aldım sildim. Bir elimde bez, bir elimde tel yaptım.
Yok, silinmiş bazı yerler.
Yaptım.
O yüzden sonra bazıları yerler silinmemiş.
Yerlere de eğildim, yerlere kadar da yaptım. Yaptım.
Son dakikalarda elinin yettiği yere kadar yapabileceği kısımları yaptı.
Böyle mutfak boşaldı yaptım.
Salona geldiğimde de koltukları güzel sildin, beğendim. Doğalgazı da sildin, onu da beğendim. Fakat vitrine baktığımda vitrinin içindekiler zaten fazla bir eşya yoktu. Hiç tozu alınmamış, yanları örümcek ağları da hiç alınmamış. Kapıda da toz vardı. Pencereyi de baktığımda pencere temizdi ama. Banyoya da geçtiğimde banyonun duşakabinin o arası,
Oradan su gitmiyordu. Ben tuttum, e, telledim. Suyu tuttuğumda su gitmiyordu. Onu almam gerekiyordu benim.
onu bir sünger yardımıyla süngerin arka tarafına bastırarak sıkabilirdin. Hani onu yapabilirdin. Tuvalet taşını beğendim. Lavabo da biraz pis değildi yani. O kadar böyle abartılı bir pisi yoktu. Orası da temiz. Genel anlamda bu şekilde yorumlarım.
Daha ne olsun Allah aşkına ya.
Peki bakalım Halide kaç puan verecek? Buyur Halide.
Üç.
Evet, üç geldi. Songül buyur, senden devam edelim. Son yorum, son puan sana kaldı. Nasıl buldun evi temizliği?
Beklediğim gibi çıkmadı tabii ki de, arkadaşlarıma katılıyorum. E, mutfağa iki saat elli dakika ayırması çok fazla zaten başlı başına. Zaten Asiye'nin mutfağında sadece tüpün üzerinde yağ vardı ve camda vardı. Tamam, dışarıyı yapmamıştın ama en azından içeriği yaptım diyorsun. Orayı detaylı yapsaydın.
Öyle mi? Dolabın komple altı yağydı. Eğile eğile telledim ben.
Yok, aspiratör sen silerken detayları silmemiştin.
Komple yağydı.
Tekrar baktığımda oraları almıştın. Güzel almışsın. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Zaten yerler dediğiniz gibi gerçekten çok kötüydü sabah girdiğimizde. Koku, balçık dediğin gibi çamur içindeydi. Genel olarak mutfak iyi aslında ama gene de iki saat elli dakika bana göre çok fazla.
Fazla.
Vallahi.
Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Mesela iki saat elli dakika orada geçirmeseydi de nereye ayırsaydı o süreyi de neleri yapsaydı? Mesela iki saatte oradan çıktı. bir saat elli dakikada temizlenecek bir salon mu burası?
Koltuk altlarındaki örümcekleri süpürebilirdi silmeseydi bile. Çünkü koltuk altlarında komple örümcek var.
Okey.
T V ünitesi, e, ünitesinin yanındaki bütün örümcekler duruyor. Hatta hiç dolaba to- bez vurulmamış. Silerken yarım yamalak sildi.
Peki sen olsaydı tahmini ne kadar mutfakta harcardın?
Küfleri silebilirdi. Ya bir buçuk saat, hadi bir saat elli dakika olsun oraya. İki saat elli dakika bana göre çok fazla.
Ne diyorsun Asiye? Bir buçuk saatte çıkarım diyor.
Bir buçuk saat mi?
Ya sabahki eve göre şu anki ev gerçekten çok iyi durum.
Keşke şu yarışmada herkes aynı evi temizliyor olsaydı. Keşke. O zaman adalet olurdu biliyor musun? İnanıyorum ben.
Evin Elif'ine göre gerçekten
Ama işte
Onu ben de çok isterdim keşke.
kötüydü.
pislenmez o ev öyle bu, bu hale kolay kolay gelmez yani, anladın mı?
Senin evin Elif'e göre gerçekten çok kötüydü. Ben dört saate çıkabilirse, röportajda da göreceksin, dört saate e, iyi çıkabilir diye düşündüm zaten. Çıkabilir dedim.
Yani beğenmedin mi temizliğini?
Yani
İstediğin gibi Asiye'nin...
yani orta durumda, hani ne çok iyi diyorum ne çok kötü diyorum.
Peki Elif'le kıyasladığında senin açından hangisi daha iyi yaptı?
Ee, bana göre tabii ki de Asiye'nin emeği.
Peki Elif'in iki vermesine ne diyorsun?
Ben onaylamıyorum Elif'in iki vermesini.
Onaylamıyorsun. Buyur Songül Hanımcığım, sen de puanını ver bakalım.
Asiye'ye puanım üç.
üç geldi. Evet Asiye, ne diyorsun? Toplamda on bir puana ulaştın.
Ben ne diyeyim, ben bir şey demiyorum ya.
Puanlama...
Yani her şey ortada.
Evet Asiye, eline koluna sağlık. Toplamda on bir puana ulaştın. Evet, evin zor bir evdi. Bu evin dezavantajı var. Çünkü eski ve temizliği zor gösteren bir ev. Yani ne kadar silsen de parlamıyor. Özellikle banyo için konuşuyorum. Şimdi mutfakta iki saat elli dakikaya geldiğimizde ise ev senin evin. İster orada üç saat geçir, ister dört saat geçir. Geri kalan kısmı yetiştirebileceğini düşünüyorsan yapabilirsin.
Evet.
Ama mutfakta iki saat elli dakika yerine bir iki buçuk saat ya da iki saat yirmi dakika. iki saat kesindi. Ondan emindim zaten. iki saatten önce çıkarsan oradan eksikle çıkarsın. Yani iki saat elli dakikada bu kadar eksiği sayanlar sen oradan bir buçuk saatte çıksan mutfak olmamış diyecek. Açık ve net söylüyorum yani, bu kesin. Mutfakta ocağını güzel yaptın. Eline koluna sağlık. Ocağın üstündeki o mutfak dolapları da gayet güzel olmuş. Ben açtım baktım, içlerinde hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Temizdi. Mutfakta seni uğraştıracak çok şey vardı. O yüzden biraz vaktini aldı. Özellikle cam kısmı da yağlıydı. Ama camın dış tarafını da silmeni bekledim.
Çok.
Silerken hızlıca orayı da alabilirdin. Mutfakta belli başlı çok büyük hatanı görmedim. Lavabonun içi de şu anda temiz. Lavaboyu da temizlemişsin. Tezgahı da ovdum, ben gördüm.
Evet, telle.
Telle bastıra bastıra ovdun.
Hı hı.
Evet, belki birkaç kısım kalmış olabilir ama O çaban ve azmin vardı. iki saat elli dakikada evet biraz fazlaydı ama mutfakta elinden geleni yaptığını düşünüyorum. En azından bir yerlere bir şeyleri itelemedin. Hani görünmesin diye alta da girdin.
Hiç yapmam. Hiçbir yerde yapmam.
Çekmeceleri süpürdüğünü gördüm.
Hı hı.
Çıkarttın, onların içlerini süpürdün. Evet bir saat bir on dakika burası için azdı. Çünkü koltukların ve vitrinin de vardı. Ama koltuklarını sildin. Bu da benim için önemliydi. Yani sadece süpürebilirdin de. Ama sildin. Vitrinin arkasını çektin, onu da sildin. Bunlar da önemli şeyler. Sadece vitrinin arkasını çektin, o vitrinin mobilyasının arka kısmını silmedin. Tam iterken gördüm orası bayağı bir tozluydu.
Hı hı.
Koltuk suyunla toz suyun aynıydı. Birbirine karıştı onlar.
Hı. İki bezim vardı.
E ama işte aynısı olunca iki de olsa üç de olsa aynı suyun içinde.
<laughs> Kendimi avutuyorum onu.
O karıştı. Banyoda da son yirmi beş dakikada bayağı azimliydin. Elinden geleni yaptın. Dediğim gibi banyo çok eski olduğu için temizliği zaten göstermiyor. Eline koluna sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.